EYT mağdurları nihayet emeklilik için son günlerini sayıyor biliyorsunuz. Yıllardır iktidar EYT mağdurlarına kapıyı kapatmıştı. Seçimi kaybetsek de yokuz denmişti. Bunlar köpük, bunlar çift emekli maaşı istiyor, bunlar çift dikiş yapacaklar. Bunlar emekli olmayacaklar, erken emeklilik istiyorlar denmişti. Ama geldiğimiz noktada seçimler öncesinde artık iktidar da, Çalışma Bakanlığı da, Sayın Vedat Bilgin de EYT konusunda kararlıyız, paketimizi açıklayacağız. Ocak ayında artık EYT mağdurları haklarına kavuşacak dedi arkadaşlar. Bu ay içinde meclise gelecek EYT tasarısıyla aslında yıllardır hakları elinden alınan, sonradan yani maç esnasında kurallar değiştirilerek ellerinden alınan haklar artık EYT mağdurlarına iade edilecek. Bizim anladığımız kadarıyla yaş sınırı tamamen ortadan kalkacak. Erkeklerde 25 yıl, kadınlarda 20 yıl çalışma süresi, 5000 gün prim sayısını dolduranlar artık emekli olacaklar. Ama gelinen noktada EYT mağdurlarının kafasındaki en büyük soru işareti acaba ne kadar maaş bağlanacak? Biliyorsunuz şu anda en düşük emekli maaşı 3500 lira. Ama Ocak ayında asgari ücrete yüklü bir maaş zammı geleceğini düşünüyoruz. Emekli maaşlarına da aynı şekilde en düşük emekli maaşı baremi de bizce yükseltilecek. Tabii ki EYT mağdurlarına en düşük emekli maaşı bağlanmayacak diye düşünüyoruz. Peki nasıl bir maaş bağlanacak? Üçlü sistem uygulanacak. 2000'den önce ne kadar prim var? 2000-2008 arası ne kadar prim var? Ve 2008'den sonra ne kadar yatırılmış prim var? Bunların hesaplaması ayrı ayrı yapılacak arkadaşlar. Biliyorsunuz 2000'den önce emekli maaşı bağlama oranları %70'lerdeyken 2000-2008 arası %40-50'ler arasına düşüyor. Ne yazık ki 2008 sonrası %30'lara kadar, 25'lere kadar emekli maaşı bağlama oranları düşüyor. EYT mağdurları aslında bu hesaplama sistemiyle ortalama ne kadar emekli maaşı alacaklarını öğrenebilirler. Yine de gelecek tasarıda bir maaş kesintisi olacak mı? Umarız olmaz. Bunu hep beraber göreceğiz. Umarız kanalımızda güzel müjdeli haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.